Abi yakala koş.
Kaç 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 kaç. Eymen! Abi mi yakalıyorsun? Eymen kaç, Eymen kaç. Atilla. Eymen'i yakalayamaz ki. Atilla. Kaç Eymen, kaç kaç kaç. Atilla ben takayım mı şapkanı? Takayım mı oğlum? Tamam. Gel ben takayım gel. Altay Ege. Altay Ege merhaba Ege. Merhaba. Altay. Eymen sen mi takacaksın? Gel ağlıyor gel. Abiye şapkayı tak. Atilla kaç, abi geliyor kaç. Gözlerini mi kapatacaksın?
Koş abi yakala koş.
Kaç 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 kaç. Eymen! Eymen kaza yaptı. Eymen tamam, kaza oldu ya Eymen. Kaza oldu değil mi Atilla? Abi duvara tosladı.
Da da da.
Det mi yaptın duvara? Geçti. Öp abiyi.
Ay.
<laughs> Altay Ege. Aferin sana. Altay, Atilla. Abiye cız olmuş ya. Cız olmuş abisine ya. Sana da mı cız oldu? Bakayım neresi cız olmuş. Nerede?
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 Ay öpeyim. Geçti mi? Bak benim kolum da cız oldu evet.
Ah.
Aha bak burada.
Hı?
Cız oldu. Senin nerede? Ne senin nere?
Ah.